Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu hafta İstanbul'da il merkezimizden sizlere sesleniyoruz. Tabii gündemin son derece hızlı ve yoğun aktığı bir süreçte beklenen dün Devlet Bahçeli'nin MHP grup toplantısında yaptığı konuşmaya ilişkin değerlendirmelerimizi de bu vesileyle sizlerle paylaşacağız. Belli ki saray rejimi yeni bir aşamayla toplumsal koşulları şekillendirmeye ve buna ilişkin siyasi pozisyonları oluşturmaya çalışıyor. Son derece önemli bulduğumuzu bu gündemi paylaşmak istiyorum ama öncesinde unutulmaması, atlanmaması, ötelenmemesi, geri plana bırakılmaması gerektiğini düşündüğüm bir gündemle başlayacağım. Çünkü Türkiye İşçi Partisi olarak biz yurttaşla kuvvetli bağları olan bir partiyiz ve varlık gerekçelerimizden bir tanesi, belki de yurttaşlarımızın bizden en çok beklediği, destekçilerimizin en fazla talepte bulunduğu başlıklardan bir tanesinin 22 yıllık bu iktidarın tüm suçlarından hesap sormak olduğunu biliyoruz. Hesap sormak için Türkiye İşçi Partisi'ne gönül veren, destek veren, oy veren, üye olan tüm yurttaşlarımıza bu vesileyle bir kez daha söz vermek istiyorum. Her ne olursa olsun işlenen hiçbir suçun cezasız kalmaması, tüm suçluların hesap vermesi için ve bu suçların unutulmaması, ötelenmemesi için mücadeleye kararlılıkla devam edeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi çok uzun zamandır ülkenin temel gündemlerinden birisinin, en önemli, en yakıcı gündemin yurttaşların, milyonlarca emekçinin yaşadığı açlık, yoksulluk ve sefalet koşulları olduğunu sıklıkla söylüyoruz ve bu konuda bir duyarlılık yaratmak, yurttaşın yaşadığı sorunları yerinde görmek üzere de sistematik biçimde emekçi semtlerinde, pazarlardayız. Yurttaşlarla buluşuyoruz. Gözlemlemeye çalışıyoruz, dinliyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Gördüklerimizi anlatmak için bir çaba sarf ediyoruz ve şunu söyleyeyim, yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, emekçi mahallelerinin tümünde yurttaşlar aynı dertlerle, açlıkla, yoksullukla boğuşuyor ve biz de buna lanet ediyoruz. Bunun kader olmadığını biliyoruz, görüyoruz, değiştirmek için yurttaşlarımızı birleştirmeye çalışıyoruz. Ama bu hafta açlık ve yoksulluk anlatmayacağım değerli yurttaşlar. Çünkü elbette kesintisiz biçimde devam eden bir önemi var bu gündemin ama Gazi Mahallesi'ndeydim pazar günü. Gazi Mahallesi'ndeki emekçilerin, yurttaşlarımızın kendilerine dönük sevgimizi, saygımızı, bağlılığımızı arttıran, umudumuzu büyüten bir tablo ile bizi karşıladığını burada paylaşmak istiyorum. Her yerde olduğu gibi çok derin yoksulluk yaşıyor yurttaşlarımız. Bu konuda çok öfkeliler Ama belki bundan daha fazla bir grup şerefsizin yeni doğan bebeklerin ölümüne neden olmalarına duydukları öfkeyle karşımıza çıktılar. Bu öfkeyi ifade ettiler. Gazi sokaklarında, pazarında öfke vardı, lanet ediyorlardı, kızgındı yurttaşlar ve açık söyleyeceğim biraz da kırgın olduklarını gözlemlediğimi paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle önce tüm yurttaşlarımıza bir çağrı yapmak istiyorum. Sakın ama sakın umutsuzluğa kapılmayın. Evet, gördüğümüz şey gerçek. Evet, bu iktidar ülkemizi çürüttü. Bu iktidar döneminde para için her şeyi yapabilecek bir canlı türü çok daha görünür hale geldi. Ama biz de varız. Buna isyan eden, bunu kabullenmeyen, bunun hesabını sormak için gün sayan milyonlarca emekçi var bu ülkede. O yüzden kimse kendisini yalnız ve çaresiz hissetmesin. Kimse umutsuz hissetmesin. Hep birlikteyiz, buradayız. Birlikte bu karanlığa, bu kötülüğe de direneceğiz. Asla teslim olmayacağız ve sonunda mutlaka kazanacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Önce isimlendirmeyle başlayacağım değerli yurttaşlar. Sadece bu isimlendirme bile nasıl bir karanlıkla karşı karşıya olduğumuzu bize gösteriyor. Yeni doğan çetesi diyorlar. Daha yeni doğmuş, gözlerini yeni açmış, birkaç günlük, belki birkaç saatlik bebekleri para için öldüren, açık söyleyeceğim insan demeye dilimin varmadığı bir canlı türü. Nefes alıp verdiği için canlı muamelesi yapıyoruz. Şimdi bir adım geri çekilelim. Bu iktidar, hatırlayacaksınız, bugün darbe girişimi diye mahkum etmeye çalıştıkları Gezi'de en üst noktasına gelmiştik. Doğayı katleden bir iktidarda ağaçları kesmeye çalışıyorlardı. Buna karşı direndik, direnmeseydik o ağaçları keseceklerdi. Hayvan katliamı için meclisten yasa çıkartan bir iktidar. Bu kadar utanmazlar. Doğaya, hayvanlara düşmanlıklarının yanına şimdi yeni bir şey eklediler. Gözümüzün içine baka baka bebekleri öldürüyorlar. Ortada para için her şeyi ama her şeyi yapabilecek gözü dönmüş bir iktidar var. Bu gerçeği hiç unutmamamız gerekiyor. Esas kavgamız bu. Esas kavgamız para için doğayı, hayvanları, bebekleri katletmeyi normalleştiren bir iktidarla. Herkesin buna göre vaziyet alması lazım. Yurttaşı buna göre vaziyet almaya çağırıyorum. Şimdi çete diye adlandırıyorlar ve çete faaliyeti diyerek kendilerini temize çıkartmaya çalışıyorlar. Peki soralım. Memleketin hangi alanında çete yok? Hangi kurumda, bürokrasinin hangi odağında çete yok ki? Bütün devlet kurumlarını tarikatlara, cemaatlere peşkeş çeken, bakanlıkları tarikatlara, cemaatlere paylaştıran bu iktidar değil mi? Yoksulluğu, eşitsizliği, sağlık ve sosyal politikaları Bu yetersizlikleri yaratan bu iktidar değil mi? Bakın değerli yurttaşlar, TÜİK rakamı söylemek zorundayım. 2022 yılında bebek ölüm hızı binde 9 iken 2023'te binde 10'a yükselmiş. 5 yaş altı çocuklarda binde 14,5'a yükselmiş. Toplam 51 ilde hem bebek hem 5 yaş altı ölüm oranı son derece hızlı biçimde yükseliyor. Sadece uluslararası bir karşılaştırma olsun diye söylüyorum. OECD ülkelerinin 3 kat üstünde. Bunları münferit olarak göremeyiz. Sağlık Bakanlığı verilerine göre sağlıkta dönüşüm programının uygulanmaya başladığı 2003 yılında toplam hastane sayısı 246 iken bugün bu sayı 565 olmuş. Yani özel hastanelerin sayısı 2,5 kat artarken kamu hastanelerinde bu oran %20'yi bile bulmamış. Şimdi niye önemsiyoruz bu konuyu? AKP hatırlayacaksınız sağlıkta reform dedi, sağlıkta devrim dedi, sağlıkta dönüşüm programı dedi ve sağlık politikalarındaki hamleleriyle iktidardaki yerini sağlamlaştırmaya çalıştı. İşte AKP'nin sağlıkta reformunun sonucunu yaşıyoruz değerli yurttaşlar. Bu yılın Ağustos ayında Siirt'te Nakşibendi tarikatının olduğu, AKP ile ilişkilerin doğal olarak güçlü olduğu Aydın ailesinin özel hayat hastanesinde yataklar boş olmasına rağmen SGK üzerinden milyonlarca liralık vurgun yapıldığı ortaya çıkmıştı. Geçtiğimiz Nisan ayında başka bir özel hastanede hastane sahibinin 14 kişiyi usulsüz işlem yaparak 147 milyon para çaldığı ortaya çıktı. Sayıştay'ın 2019 yılında yayınlanan raporu özel hastanelerde izinli ya da raporlu görülen doktorlara sanki muayene ediyorlarmış gibi SGK'ya fatura kestiği ortaya çıkmıştı. Aynı raporda nitelikli sağlık hizmeti için muayene sayısı üst sınırlarına uyulmadığı, fizik tedavi biriminde toplam 16 olan günlük hasta sayısının aşıldığı, 976, 16 olması gereken yere 976 hasta girişi yapıldığı, 411 sigortalıya ölüm tarihinden sonra milyonlarca liralık hizmet faturası çıkartıldığı gibi örnekler var. 2016'da Urfa'da başka bir özel hastanede usulsüz işlemlerle kamuyu zarara uğratmış 500'den fazla giriş, sahte giriş yapılmış. Şimdi bunların sayısını arttırabiliriz. Sadece örnek olsun diye farklı yıllardan seçerek söylüyoruz. Tüm bunların yaşandığı yerde bebek ölümleri tesadüf ya da bir çeteye mal edilebilecek bir şey değil. Bebekleri göz göre göre ölüme yollayan bu düzeni yaratan bu iktidardır. O yüzden yani öyle bir çete bunları yaptı, bunlarla da hesaplaşacağız falan, geçin beyler bunları. Bakın AKP döneminin Sağlık Bakanlarının tümü bu sürecin sorumlusudur. İsim isim söylüyorum. Recep Akdağ sorumludur. Mehmet Müezzinoğlu sorumludur. Ahmet Demircan sorumludur. Fahrettin Koca sorumludur. Kemal Memişoğlu sorumludur. Ve elbette bunların hepsini bu göreve bir imzayla getiren Recep Tayyip Erdoğan bütün bu sürecin baş sorumlusudur. O yüzden geçtiğimiz haftalarda açıkladığımız halk için ekonomi paketinin sağlıkla ilgili bölümünde tam olarak bunu anlatmaya çalıştık.
Yani siz çetelere, tarikatlara bu memleketi peşkeş çekerseniz, para babalarına bu memleketi peşkeş çekerseniz, işte bebek ölümlerini kaçınılmaz olduğu bir ülke yaratırsınız. Bütün yurttaşlara şu çağrıyı yapıyorum. Yaşadığımız hiçbir şey münferit değil. Hepsi birbiriyle ilişkili ve işte alın sağlığı, hastaneleri, yaşam hakkımızı parayla alınıp satılır bir şey haline getiren bir iktidarın yarattığı ülke gerçeği. O yüzden derhal, derhal acil olarak yapılması gereken şeyleri söylüyoruz. Diyoruz ki bir, çetelerle işbirliği yapan ve kapatılan özel hastanelerin geçmişe dönük bütün faaliyetleri incelenmeli. Tüm mağdur aileler açığa çıkartılmalı. Öyle soruşturmayı sadece 3-5 kişinin üzerine yıkarak yapamazsınız. Bu katliamlara 19 hastane karışmış. 19'un 11'i kapatılmış ama 8'i hala aktif çalışıyor. Milletin gözünü boyamak için çeşitli numaralar yapıyorlar. Bakın açık söylüyorum. Olayın yaşandığı dönem İl Sağlık Müdürü olan ve şimdi bakan olan Kemal Memişoğlu an kaybetmeden istifa etmelidir. Önceki bakan Fahrettin Koca ile birlikte süreçteki sorumlulukları saptanmalı ve her ikisi de mutlaka yargılanmalıdır. Ve özel hastaneler, arkadaşlar özel hastane olmaz. Sağlığın parayla alınıp satılabildiği bir düzen olmaz. Hastayla doktorun, hastayla hastaneler arasında parayı sokan bu anlayışı yok etmeliyiz. Bütün özel hastaneler derhal kamulaştırılmalı, halka ait hale gelmeli. Bütün özel hastanelerin kapatılması için vakit kaybetmeksizin harekete geçmeyen herkes bu bebek ölümlerinden sorumludur. Bunun meşrulaştırılmasından sorumludur. O yüzden karşı karşıya olduğumuz tablo her ne olursa olsun üzerinden atlanmaması, unutulmaması gereken büyük bir felakettir. Bu felaketin sorumlusu doğrudan siyasi iktidardır. Onun uyguladığı ekonomi politikalarıdır, onun uyguladığı sağlık politikalarıdır. Bu konuda tüm yurttaşlarımızı harekete geçmeye çağırıyoruz. Ülkeyi bu anlayıştan bir an önce kurtarmamız gerekiyor. Şimdi gelelim 1 Ekim'den bu yana yaşadığımız sokaktaki herkesin neler oluyor sorusuyla karşıladığı gündeme. Şimdi 1 Ekim'de meclis açıldı. Türkiye İşçi Partisi olarak biz bu sürecin bir parçası olmadık ama meclis açıldığından bu yana iktidar tarafından bir söylem üretilmiş durumda. İç cepheyi tahkim edelim diyorlar. 1000 yıllık kardeşliğin kuvvetlendirilmesi gibi söylemler kullanıyorlar. Ben görüşlerimizi açıklamadan önce bir ön çağrı yapmak istiyorum. İlk söyleyeceğim söz şudur. Hem iktidara hem muhalefete, tüm siyasilere, hatta teker teker tüm yurttaşlarımıza açık bir çağrı yapıyorum. Bu süreci özenle, akılla ve vicdanla değerlendirmek, buna göre söz kurmak gerektiği son derece önemli bir evredeyiz.
Bunu bir sorumluluk olarak görüyoruz çünkü bugün adını taşıdığımız Türkiye İşçi Partisi yaklaşık 60 yıl önce Türkiye'de ilk defa Kürt sorunu vardır dediği için 12 Mart Cuntası tarafından kapatılmış bir partiydi. Türkiye İşçi Partisi bu sorunu 60 yıl önce tespit ettiği için, çözüm önerileri geliştirmeye çalıştığı için cuntacılar tarafından kapatılmış bir partidir. Dolayısıyla bizim yıllardır vermiş olduğumuz barış, kardeşlik, eşitlik ve özgürlük mücadelesinin gerçeğe ulaşması, gerçek kılınması, bu hedefe varmak bizim en büyük amaçlarımızdan bir tanesidir ve Türkiye İşçi Partisi, açık ve net söylüyorum, barış, kardeşlik, eşitlik, özgürlük mücadelesinde yarım adım bile geri atmayacak. Biz bütün bu süreci bu sorumlulukla ele almaya çalışıyoruz. Şimdi bu sorumlulukla baktığımızda bölgemizin çok uzun süredir çalkantılı bir dönemden geçtiği gerçeğiyle karşı karşıyayız. ABD'nin başında olduğu bir emperyalist sistem Afganistan'da başlattığı işgal politikalarıyla, bunu Irak'ta devam ettirerek, Suriye'yi harap ederek, Filistin topraklarındaki Siyonist işgali kalıcılaştırmak için çeşitli adımlar atıyor. İran sürekli tehdit altında. O yüzden başlarken şöyle söyleyelim. Türkiye'de egemen güçler, bu iktidar ve para babaları bütün bu sürecin ya parçası oldular ya da bütün bu sürecin parçası olmak için canla başla çalıştılar. Bunun adı bir dönem Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığı oldu. Bir başka dönem Irak'ın işgaline ortak olma hevesiyle meclise tezkereler getirdiklerini hatırlıyoruz. Bir başka dönem Emevi Camii'nde namaz kılma hayalleriyle Suriye'ye dönük operasyonun öncü müfrezesi haline gelmiş bir iktidardan söz ediyoruz. Sınır ötesi operasyonlardan söz ediyoruz. Bugün bir başka dönemde İsrail'le ticaretten söz ediyoruz. Filistin'e ürün gönderiyormuş gibi yapıp İsrail'e askeri teçhizat olarak kullanabilecek mallar satan bir iktidardan söz ediyoruz. Ve burada dikkat çekmek istiyorum. Yıllar boyunca Türkiye'yi bu sürecin parçası kılmak için ellerinden geleni yapanlar şimdi bir süredir İran üzerinden yeni kargaşalar yükseltmekle de meşguller. O yüzden iktidar ve onu destekleyen güçler bize böyle beka sorunu falan gibi laflarla gelmesinler. Bu laflara karnımız tok. Onların bölge ülkelerinin ve halklarının karşı karşıya kaldığı tüm işgalleri ve tüm harekatların parçası olduklarını biliyoruz ve bizzat kendileri hem ülkemizin hem bölgemizin beka sorunudur. Onlar için bölgede akan kan, gözyaşı ancak ve ancak yeni hamleler için fırsatlar oluşturur. Onlar ağlamazlar, timsah gözyaşları dökerler.
Şimdi de bölge sorunlarından yola çıkarak buna bağlı olarak bir iç cepheden söz ediyorlar. Bu çerçevede dün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı tarafından bizzat Abdullah Öcalan kastedilerek tecridi kaldırırlarsa gelsin DEM Parti grubunda konuşsun ifadeleri kullanıldı. Gerekiyorsa radikal adımlar atılabileceği ima edildi. Ben sözlerime başlarken bu konuşmaya biraz daha yakından bakma çağrısı yapıyorum. Örneğin aynı konuşmada Kürt sorunu yoktur denildi. Aynı konuşmada İstanbul Barosu'nun yeni seçilen değerli başkanı İbrahim Kaboğlu tehdit edildi. Aynı konuşmada bebekleri öldüren bu zalim sağlık sistemi, bu kahrolası piyasa sistemi ve onun bakanı savunuldu. Şimdi biz bu söylenenlerden hangisine inanacağız? Örneğin değerli yurttaşlar, bakın 1 Ekim'den bu yana bir süreçten bahsediyoruz ve Kürt sorunu eksenli olarak Bahçeli'nin attığı adımlar, söylediği sözler tartışılıyor. Ama bir noktaya dikkat çekelim. 1 Ekim günü Bahçeli başka bir sözüyle daha gündeme geldi. Akşam meclis açılışının ardından gerçekleşen resepsiyonda Özgür Özel'in yanına gitti ve siyaseten söylüyoruz bu cümleleri, kırılmıyorsunuz değil mi diye bir cümle kurdu. Bunun üstünden atlayamayız. Anlaşıldığı kadarıyla onlar için siyaset makam, mevki, para çeşitli anlamlara gelebiliyor. Bugün öyle, yarın böyle konuşmayı siyaseten söyledik diye açıklayabiliyorlar ve üzülerek ifade ediyorum, halkın en büyük acılarını bile iktidar oyunlarına alet edebiliyorlar. Bizim siyasetimiz gerçeklerdir. Biz her hal ve şartta inandığımızı, gerçekleri konuşuruz. Biz oyun oynamak, siyaseten söylenen sözler üzerine günler geçirmek değil, gerçekleri konuşmak istiyoruz. Nedir bu gerçekler? Türkiye'nin bir Kürt sorunu vardır. Kürt sorunu demek, Kürt'ü sorun olarak görmek değildir. Kürt sorunu, Kürtlerin varlığını yıllarca inkar etmek, yıllar boyu Kürt yoktur, onlar dağdaki Türklerdir diyerek bir halkı aşağılamaktır. Kürtçeyi inkar etmektir. Kürt'ün siyasi tercihlerini veya etnik kimliğini yok saymak, ona tankla, tüfekle, topla saldırmak demektir. Kürt sorunu MHP'nin fikirlerinin iktidarda olduğu 12 Eylül'de Diyarbakır zindanında yaşananlardır. Kürt sorunu köy boşaltmalardır, kayyumdur, tecrittir, siyasi tutsaklıktır. Kürt sorunu sırf barış istedi diye binlerce akademisyeni KHK'lerle işten çıkartmak, ülkeyi terk etmeye, açlığa, intihara sürüklemektir. Sınırların binlerce kilometre ötesindeki Türkleri bu ülkenin ve onun devletinin bir parçası sayarken Kürtleri ikinci sınıf yurttaş haline getirmektir. Kürt sorunu Van'daki, Diyarbakır'daki, Hakkari'deki, Şırnak'taki işsizliktir, yoksulluktur, açlıktır. Kürt sorunu yoktur dersen Bu sorunların hepsini yok sayarsın. Bu sorunları dile getirenlerin üzerine de tankla, tüfekle, silahla gidersin. İnkar edersin, inkar etmeyi şart koşarsın. İşte bunun adı da sıradan faşizmdir. Onlar bunu yutturmaya çalışabilirler ama biz yemeyiz. Türkiye'nin bir Kürt sorunu vardır, bir de faşizm belası vardır. Onlar iktidar sahipleri Orta Doğu'da kan dökülmesini fırsat görürler. Onlar savaşlara bakıp nasıl silah satarız diye düşünürler. Onlar enkaz altındaki topraklara bakar, inşaat ya Resulallah deyip ihale almaya koşarlar. Onlar su akarken testi doldurulmalı diyerek kurdukları saray rejimini, suç rejimini nasıl yürüteceklerini düşünür, buna göre plan yaparlar. Ama biz her hal ve şartta barış isteriz. Biz Kore'ye asker gönderildiğinde de barış istedik. Biz kimse silahlara başvurmasın istedik. Biz yaşamı savunduk. Biz sıvasız evlerin yoksul çocukları sınır ötesi operasyonlarda ölmesin, o evler bir de acıyla bir kez daha yıkılmasın istiyoruz. Bunun için bugüne kadar bedeller ödedik, bedeller ödemeye devam ederiz. 10 Ekim'de yan yana olduğumuz yurttaşlarımız sadece barış istedikleri için katledildi. O katliamda hedef hepimizdik. Bu iktidar katliamlara göz yumdu. Barış kirli geçmişle hesaplaşarak, barış adaletle gelir. Barış özgürlükle gelir. Barış emeğin hakkını almasıyla gelir. Çok açık söylüyoruz. Biz barıştan yanayız ve iktidara soruyoruz. Siz neyden yanasınız? Türkiye İşçi Partisi yaşamı savunur. Bebeklerin ölmediği bir ülkeyi savunur. Gençlerin savaşa gönderilmediği, tüm bölge halklarının barış içinde yaşadığı bir ülkeyi savunur. Tekrar ediyorum, biz barıştan yanayız. Bu ülkede barışı getirecek olanın Türk ve Kürt emekçilerinin birliği, kardeşliği olduğuna inanırız. 10 yıllardır süren omuz omuza mücadelemiz barışın en ufak bir ihtimal olduğu zamanlarda bile barışa dair umutlarımızı hep ama hep diri tutmuştur. Emek ve Özgürlük İttifakı bunun için kurulmuştur. Kürt halkının siyasi temsilcileriyle yan yana gelip konuşmaktan, birlikte iş yapmaktan bir an olsun çekinmedik. Aksine memleketin dört bir yanında ülkenin özgürlüğü için, adalet için, barışın neden gerekli olduğunu anlatmak için, bunların nasıl mümkün olabileceğini paylaşmak için çabaladık, durduk. Şimdi buna devam edeceğiz. Silahların değil, halkın temsilcilerinin konuştuğu bir ülke hayalimizi anlatmaya devam edeceğiz. Biz açığız ve herkese açık olma çağrısı yapıyoruz. Ajandasını halktan kaçırmaya kimse kalkışmasın. Şeffaf bir şekilde halkın gözü önünde kim ne istiyorsa bunları bilelim. Meclis bunun için var. Herkes gelsin, derdi neyse mecliste anlatsın. Kim sahtekar, kim fırsatçı, kim samimi hepsi ortaya çıksın. Şeffaflık ve somut adımlar Bunun ortaya çıkması için ön şarttır. Mesela barış isteyen binlerce KHK'li akademisyen işlerinden edilmişken, Kürt sorununun çözülmesini istedi diye siyasiler zindanlarda tutulurken, yerel yönetimlere hala kayyumlar atanırken bu bin yıllık kardeşlik neredeydi? Sınır ötesi operasyonlar, rekor seviyedeki savaş ve savunma bütçeleri bizi kardeşleştirmez. Bunlar devam mı edecek? Yok öyle ama. Biz barış istiyoruz, biz kardeşlik istiyoruz. Kimsenin dili, etnik kimliği, cinsel yönelimi nedeniyle katledilmediği, baskı görmediği bir ülke istiyoruz. Biz ağzımız dolu dolu. Bu ülke Türklerin, Kürtlerin, tüm halkların birlikte kurduğu, barış içinde yaşadığı bir ülkedir demek istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bu halkların devletidir demek istiyoruz. Yurttaşlığı eşit yurttaşlık olarak görüyoruz ve öyle tarif ediyoruz. Değerli yurttaşlar, özellikle genç kardeşlerim, son bir sözle size dönerek ağızlarından salyalar akıtarak savaş isteyenler için söylemek istiyorum. Lütfen sözlerime kulak veriniz. Kim savaş, çatışma, silah istiyorsa, kim halkları birbirine düşman etmek istiyorsa onlar hepimizin can düşmanıdır. Onlar NATO'cudur. Onlar emperyalizmin gizli, açık işbirlikçileridir. Lütfen unutmayın. Halkı birbirine düşürme derdinde olanlar asıl olarak bunlardır. Provokasyon, halkı galyana getirme bunların uzmanlığıdır. Bunlar özel harp eğitimlerinden geçmiş emperyalistlerin ve onun Türkiye'deki işbirlikçilerinin kullanışlı aparatlarıdır. Lütfen unutmayın. Bölgemizde ne zaman Türk, Kürt, Arap, Acem, bütün halklar yan yana durur, o zaman emperyalizm kaybeder. Ne zaman halklar birbirine düşürülür, onun tek bir kazanımı olur, o da emperyalizmdir. O yüzden bugün Arap'ı hedef gösteren yarın Türk'ü hedef haline getirir. Bugün Kürt'ü hedef gösteren yarın Türk'ün hedef haline gelmesini sağlar. Bu coğrafya bize hasımlığı değil, barışı, kardeşliği mahkum ediyor. İyi ki de öyle oluyor. O yüzden ülkenin dört bir yanındaki genç arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Kardeşlerim, bu coğrafyanın kaderini kanla, şiddetle, gözyaşıyla değil, emekle, adaletle, özgürlükle, barışla yeniden yazmak sizlerin ellerindedir. Hepimizin şunu bilmesi lazım. Nasıl dün Kürt illerine kayyumlar atanırken, siyasiler zindanlara atılırken, kentler bombalanırken, Türkiye'nin batısında laiklikten, demokrasiden, özgürlükten bahsedemiyorsak, bugün de bebekler katledilirken, emekçiler katledilirken, kadınlar katledilirken bu memlekete barış gelmez. Bu ülkede barış sağlanmalı ve biz hep birlikte Türk ve Kürt emekçileri bunun için mücadele etmeliyiz. 10 yıllardır süren birleşik mücadele bize bugün hala barış umudumuzu dimdik ayakta tutma gücü ve enerjisi veriyor. Bunun nasıl olabileceğini bugüne kadarki deneyimlerimizle biliyoruz ve saray rejiminin planlarını, saray rejiminin kendi iktidar koltuğunu korumak için her şeyi yapabileceğini de geride kalan yıllarda deneyimlemiş durumdayız. O yüzden onlar kendi dar amaçları için barış olasılığını bertaraf etmeyi bile göze alıyorlarsa biz bunun karşısına daha yüksek sesle barışı haykırarak çıkmak zorundayız. Bitirirken şunu söyleyeyim. Açıklık istiyoruz, şeffaflık istiyoruz. Somut adımlar için tüm toplumsal muhatapların, sendikaların, demokratik kitle örgütlerinin, siyasi güçlerin ve emekçi halkın dahil olabileceği toplumsal zeminlerin yaratılmasının zorunlu olduğunu düşünüyoruz. AKP iktidarının süreci kendi dar siyasi amaçları için, küçük hesapları için kendisine can suyu olarak kullanmasına asla izin vermeyecek bir tecrübeye, deneyime, birikime sahibiz ve bugün çok daha güçlü bir şekilde Türkiye'nin demokratikleşmesi için taleplerimizi dile getireceğiz. Bunların mücadelesini çok daha güçlü biçimde vereceğiz. Barışı savunmaktan asla bir adım geri durmayacağız. Kayyum politikalarının derhal son bulması için, ihraç edilen barış akademisyenlerinin görevine dönmesi için, Kürt halkını ötekileştiren, şeytanlaştıran, Kürt halkına selam verenleri dahi kriminalize eden bu zihniyetin geri püskürtülmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Barışa dair sürecinde Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde şeffaf ve açık biçimde yürütülmesini savunacağız.